Dağını taşını altın halkedeyim seninle beraber gitsin. İstemem yarabbi. Bütün hazinelerin anahtarları verildi Peygamberimize. Hiçbirini kabul etmedi ya. Ula örnek daha niye etmedi? Ya Rabbi ölmeyecek kadar. Bir rızık ölmeyecek kadar. Seni anayım. Doyduğumda da sana şükredeyim. Ne olacak? İşte düşün ya. Bina hep senin olsa, İstanbul hep senin olsa ne yapacaksın? Yemeye kalksan yiyemezsen, hayır etmeye kalksan yapamazsan, şeytan önüne çıkar. Sayda say, sayda say işte. Bak ne güzel örnek. Geçinebilecek bir hal, ona kanaat et, hiç kimseye bakma. Hayatını öyle sürdür, çoluk çocuğun hakim ol. Ahiret buradan çok çok iyi, ona bak sen ya, boş ver dünya. Oradaki hesap buralara benzemez. Burada Ahmet'i görürsün, Mehmet'i görürsün, o. İyi becerdik, iyi başardık. Ama hiç düşünmedin ki acaba Allah'ın adaletine göre nasıl ne oldu? Yok.
Tamam, sağ ol.
Ya. Ay, Allah bizi gafletten uyandır. Gafletten uyandır.